Oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bunlarla atlayacağız. Hazırsak başlayalım hemen videomuza. Bakıyorum. Hemen gördüm buna. Bunlarla da atlayacağız. Bunlar bize batmıyor muydu? Su meyveler de bize şey yaptı, alayım. Bunu alayım su meyveleri. Tamam, bu atayım su meyveleri ben. Yapacak. Hadi be. Kızım mı? Bim bim. Den. Bim bim. Tamam bu. Bim bim. Tuttu. Ay tuttu. Kolaylık yapamam ben. Şunu mavi alayım. Şimdi bunu hop. Bir blok alayım şuradan. İki blok olsun. Ay, ya da üç. Bakın tatlı izin şimdi. Bedava beyim olacak bu. Hop. Hop. Böyle atlayabiliriz. Uy. Şimdi saman boyu tut. Yes. Şimdi biraz tırmanıyorum. Bu da çok bir blok alayım. Yani çekil bir blok almam lazım benim. Blok önemli bana.
Tamam yeter bu kadar. 7 tane yeterli. Az daha kırayım lan. Toprak da alayım. Böyle yaparsanız toprak da alın yazı daha iyi. Atlayamıyorum ya. Bir kat daha yapayım. Şöyle zaten. 9 tane 9 tane alacaktım. Olmadı. Üf, yine ton. 10 tane yapayım. Zaten. Ya hadi. Tekrar atlamayacağız oğlum. Bu sefer oraya geçeceğiz. Hayır, hayır, hayır. Sonra şöyle gel buraya. Oh lan. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı, bir canım. Topla topla. Bu ne abi? Onu bir saniye, bir saniye. Şunu ya atlayayımsa atlayabilirim. Hop. Atla. Bakmadan atla işte malıyız. Ben malım ya. Bakın bana mal demeyin sakın. Gerçekten yorumunuzu beğenmem. Hemen dislike atarım görürsünüz. O da ben nasıl göreyim? Bu da bana bir daha atlayacağım. Hadi bismillah. Hadi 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 hadi. Den. Yalnız. Şimdi geldik örümcek ağı otursak herhalde ya. Aha örümcek ağı yerimiz burada. Bir lav var. Şimdi onun yanında tam yan var. İnşallah ölmem lav var. Bismillah. Bismillah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tuttum. Tuttum. Kır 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 şunu kır. Tamam şimdi bunu tırmanıyoruz. Bundan büyüğe büyük ha. Hadi bunu kısayla geldik geldik ha.
Hadi hop. Ha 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 ha. Ha. Durun ya. Bir atlayacağız şimdi oldu. Böyle atlayayım bir de. Aa, su kafası var. Nasıl su var orada? Nasıl? Bir saniye. Su var orada, gördünüz mü? Orada hemen arızaladı aslında. Ben yapmadım bunları. Size video çekmek için. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Nereye geldim? Nereye geldim lan ben böyle? Oo, ben buraya nereden geldim? Az önce evdeydim ben. Ne diyor? 11 yıl oyunda. Abone sayın lan bunu. 12 arkadaşlar lütfen şunu 12 yapın lütfen. Kutlayacağız bunu 12 yaparken lütfen. <laughs> Abone olun lütfen, abone olun, yanınıza like yapın lütfen. <laughs>